Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu LED farı olan araçların otomatik kendi far yükseklik ayarı var ama bu bazen yetmiyor. Özellikle uzun yolda bu araçta beni çok yordu. Kendi ayarı var ama bu ağırlığa göre kendini yukarı aşağı kaldırıyor. Ama kesinlikle yetmiyor bana yani. Çok gözümün önünü aydınlatıyor. Önümü bayağı bir göremiyordum. Uzun açıyordum uzun yolda. Basit bir yolu var. Serviste de aynı şekilde yapıyorlar. Bunu size göstereyim. Elinizde şu tür alyanlardan eğer varsa bununla beraber düz bir duvarın önüne eğer aracınızı çekerseniz benim yaptığım gibi şu an çok rahat bir şekilde bu işi kendinize zaten bir dakika içinde halledebilirsiniz. Bunu göstereceğim size. Çoğu led far olan araçlarda böyle şurada yükseklik ayarı arkadaşlar. Direkt farın üzerinde. Siz de kendi aracınızda eğer başka bir markaysa bunu görebilirsiniz. Göstereceğim şimdi size nasıl yapıldığını. Şöyle tut istersen. Duvara tut istersen. Şöyle bu tarafa takıyorum. Duvara tut istersen. Şu an döndürüyorum hafif hafif. Gördüğünüz gibi far aşağı iniyor. Şu anda yukarı diğer tarafa döndürüyorum. Gördüğünüz gibi far yukarı kalkıyor. Siz de bunu kendi aracınızda böyle bir duvarın önüne koyarak bakabilirsiniz. Aynı şekilde bunu da ayarlayayım ben. Aynı hizada olsun istiyorum ben. Şöyle. Şu anda olur gibi, oldu gibi. Evet, bu kadar kolay. Siz de kendi aracınızda sadece bir alyanla bunu halledebilirsiniz. Fazla zor bir yanı yok. Boş boşuna servise gitmenize gerek yok. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.